Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz sevgili Warframe severler. Karşımızda yeni güncelleme ile gelen Deadlock Protocol yani çıkmaz protokolü görevi var. Öncelikle Deadlock protokolü oynayabilmek için ustalık seviyeniz yani Master Rank puanınız en az dört olmalı ve daha önce Fortuna güncellemesiyle Vox Solaris görevini yapmış olmanız gerekiyor. Gelelim nedir bu çıkmaz protokolü? Bu görev ana senaryonun paralelinde yer alan ara bir hikaye. Görev sonunda Protea adlı Warframe'i elde edebiliyoruz. Şimdi söyleyeceklerim spoiler niteliğindedir. Sonra vay efendim şöylemiş, yok böylemiş demeyin. Sevgili Fortuna halkına zalimlik yapan narsist Nef Anyo dayımız bu sefer de biz Osmanlı torunuyuz lan der gibi köklerini araştırmaya başlamış ve Orokin dönemi ticareti din seviyesini yükselten kurucusu Parvos Granum'un torunuyum yok oğluyum diye gezmeye başlamış. Fortuna'dan Yudiko da Nef Anyo'nun bir haltlar çevirdiğini istihbaratı sayesinde anlıyor ve her zaman Joker eleman olan biz, Tenolar, soysuz, pislik, düşman demeden her yardıma muhtaca koşan biz ninjalar yine göreve çağrılıyoruz. Öncelikle neler dönüp bittiğini anlamak için Venüs espiyonajda yani casusluk bölümünde göreve giriyoruz. üç dalgadan oluşan bir çeşit ele geçirme görevi bizi bekliyor burada. Görev oldukça basit bir şekilde bitirilebiliyor. Ardından Yudiko'yu Fortuna'da ziyaret edip edindiğimiz bilgileri kendisiyle istişare ediyoruz. Nef Anyo Denyosu Parvos Granum Reis'le akrabalığının olduğunu kanıtlamak için gen eşleşmesine ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden de bir arayış içerisinde. Biz de ne aradığını bulmak için Venüs Volunteers yani gönüllüler bölümüne giriyoruz. Burada The Business abimizin konsola erişmesini sağlayarak yine verileri topluyor. Bu sırada konsolu koruyoruz. Bir anlamda defans görevi ve oldukça basit. Ardından yine Fortuna yolları taşlı başlıyoruz Yudiko ile konuşmaya, tartışmaya falan. Ve sonrasından Phobos haraç görevi karşımıza çıkıyor. Roche'ye gidiyoruz. Burada korpusların Void'e sıkıştığı lahitlerden bazılarına geçiş için kullanılacak korpus haraç paraları var. Biz bu görevde haracı taşıyan vergi memurunu sıkıştırıp indirip paraları da cebe indiriyoruz. Paraları Parvos'a gönderme ve bir övme niteliğinde olan sol el heykelini de kullanıp Void'e geçiş yapabiliyoruz. Bu eller ve zaman sorunsalı bana nedense Marvel evrenindeki Thanos babayı ve intikamcı Demir Adam'ı hatırlattı. Neyse, biz bu mükemmel özgün konumuza devam edelim. Görevde kendimizi birden bir çeşit Void sığınağında buluyoruz. Nef Anyo ile Parvos Reis konuşuyorlar. Bir de bakıyoruz ki Parvos abimiz delikanlıymış. Kendi doğruları bir karakteri falan varmış. Nef Anyo gibi Denyo narsist değilmiş yani.
Baba baba ben senin soyundanım dese de Parvos diyor ki sana ihtiyacım yok ula burada. Tenolar lazım bana. Benim diyor onlarla asıl işim var. Tam o sırada Protea bizi fark edip dışarı atmak için zamanı geri alıyor. Biz de dışarı ışınlanıyoruz. Bizim Denyo Nefanyo hemen bize bir mesaj yolluyor. Hacı biliyorum size çok çektirdim ama siz gidip bu Parvos'u ve koruyucusu Protea'yı indirin, hem de bu sayede Void'e sıkışan Fortuna halkını da kurtarırsınız diyor. Ve bize xoris adlı bir yakın dövüş silahının kalıbını yolluyor. Bunun montajını yap diyor, iş sende babuş diyor ardından. Biz de Europa'da yer alan casusluk görevine gidip her noktadan gerekli parçaları temin ediyoruz. Bu sırada Parvus Granum'un acayip manyak bir zekası olduğunu ve kendini sıkıştığı o gerçeklikten bizimkine getirebilecek bir yol bulabileceğini de anlıyoruz. Yani bir nevi karınca adamın kuantum evreninden bizim evrenimize geçmesi gibi bir şey. Olsun, yine de özgün bir çalışma deyip devam ediyorum. Xoris'i atölyede ürettikten sonra yeni silahımızı kuşanıyoruz. Ben şahsen bir katalist attım ve birkaç da içine mod koydum. Gireceğimiz bu son görevde Protea ile çarpışacağız. Görevin başında bir vergi memuru hazinedarı görev esnasında öldürüp Korpus haraç parası elde ediyoruz ve kendimizi Parvos'un sıkıştığı Granum Void'e ışınlıyoruz. Burada ben Inarus tercih ettim, şıpıdanak ölmesin diye. Bir de görevi anlayıp size daha iyi anlatabileyim diye. Uzun bir yol tercih etmiş oldum. Sadece xoris ile dövüşerek bölümü bitirebiliyorsunuz. Ben öyle bitirdim şahsen. Granum Void'ine ışınlandığınızda önce sıkışmış olan Void halkını kurtarıyoruz. Bu arada bunlardan üç adet var. Görev şöyle. Birincisi Xoris'i kuşanıyoruz. Sonra üç adet Fortuna halkından dayıların yanına gidiyoruz. Ardından gözlerinden lazer atan korpus düşmanları geliyor. Burada önemli bir kilit nokta var. Bu lazerle arkadaşları öldürünce içlerinden ruh parçacığı çıkıyor. Ve bunlar mavi şekilde gözüküyor. Çıkan bu ruh parçacıklarını kılıç ile ister fırlatarak ister düz vuruşla öldürüyorsunuz. üç tane öldürdüğünüzde ekranın ortasında hedef imlecinin yanında üç tane turuncumtırak baklava gibi ikon çıkıyor. Bu da Xoris'in şarjlandığı anlamına geliyor. Zaten The Business dayı sesli olarak da şarjlandı diye söylüyor size. Xoris'i şarjladıktan sonra bunu Fortunalı dayıya mouse'un orta tuşu ile fırlatıp ardından kılıç hedefin yanına geldiğinde tekrar mouse'un orta tuşu ile patlatarak esir kalan bu vatandaşı serbest bırakıyoruz. Bu olayı üç kere tekrarladıktan sonra boss savaşı başlıyor. Protea'nın kalkanı ve ekranın üzerinde gördüğünüz gibi dört adet cam barı bulunuyor. Biz Protea'yı dikkate almayıp önce kılıcımız Xoris'in şarjını fulllemek için üç adet ruh parçacığı öldürüyoruz. Sonra Protea'yı vurup canının tamamını tükettiğimizde Doctor Strange gibi böyle hareketler ile kendini kopyalayarak kopyalarını ardında bırakıp kaçıyor. Tam bu sırada mouse'un orta tuşu ile şarjlı Xoris'imizi hayaletlere doğru fırlatıyoruz ve tekrar mouse'un orta tuşu ile Patlatıyoruz. Eğer bunu yapamazsak Protea canını yeniden dolduruyor. Doğru yaptığınız takdirde ise Protea dört can barıyla değil, bunun yerine üç tane ile geri dönüyor. Zaten bu esnada baş aşağı garip hareketler yapıyor. Oradan anlayabilirsiniz. Bu dört can barının hepsini bitirene kadar dört kez bu döngüyü tekrarlıyoruz. Şarjı fulle, canını azalt, kaçarken kılıcı fırlat ve patlat. Protea öldüğünde gelen kutunuzda Protea Warframe kalıbını görebilirsiniz. Sizler kendi oyun tarzınıza göre farklı Warframe ve silahlarla görevi bitirebilirsiniz. Protea'yı üretmek için gereken parçaları navigasyonda yer alan Korpus gemili görevlerdeki hazinedar elemanı öldürüp çıkan haraç parasını el heykellerine yükleyip Granum Void'e geçiyorsunuz. Burada yetmiş beş adet lazerli korpus dayıları öldürünce görev tamamlanıyor. Ama unutmayın ki edinmiş olduğunuz haraç parasına göre girebildiğiniz üç farklı Void tipi var. Bunlardan birincisi Granum Void Nöroptik, ikincisi Extended Granum Void gövde, üçüncüsü Nightmare Granum Void. Buradan da sistemi elde edebiliyorsunuz. Ayrıca bu görevlerde yeni gelen diğer silahların da parçalarını bulabilirsiniz. Detaylı bilgi için video açıklamasına wiki linki bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen öğrenmek istediğiniz konuları yorum olarak atmaktan çekinmeyin. Yeni glifimi kazanmak istiyorsanız Discord kanalımızdaki çekilişlere katılabilirsiniz. Discord kanalı da yine aşağıda linklerde bulabilirsiniz. Bir sonraki süpersonik macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili ninjalar.